Türkiye Belediyeler Birliği destekli olan STÜDYO Z projemizde
Yeni nesil içerik stüdyosu kazandırıyoruz.
ileri teknolojiyle donatılacak bir takım stüdyolar planladık.
Işığından sesine, kurgu odasından rejisine, çekimlerinizi yapacaksanız isterseniz bir ürün tanıtın.
YouTube çekimleriyle uğraşan var mı? YouTube kanalım var. Uğraşıyorsun, ilgin var yani bu alanda. Peki neden senin bir YouTube kanalın olmasın, değil mi?
Sizler için bir Green Box stüdyo alanı da oluşturduk.
Animasyon eğitimleri benim çok dikkatimi çekti.
Siz gençler belediyemize gelin. Bu belediye ne yapıyor? Nasıl işliyor? Bunları tek tek birim birim tecrübe edin. Belediyeye çözümler üretin arkadaşlar.
Bu ürünlerin sonunda neler yapabiliyoruz? Stratejik bazı oyunlar geliştirebiliyoruz.
Benim Şehrim isimli strateji oyunuyla belediye içerisindeki problemlere daha kolay çözüm geliştirebileceksiniz. Bunlar için sizlere yazılım kodlama eğitimleri vereceğiz.
stüdyoz.sancaktepe.bel.tr adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz.
Yeni nesil içerik stüdyosuyla STÜDYO Z ile biz sizlerleyiz.
Söz bizim, kürsü bizim.